İyi geceler Car Sound Ambiyans takipçileri. Bugün sabah sunumunu yaptığımız Mercedes'imiz bitti. Saat şu anda on biri geçiyor. Biraz bugün yoğun başladığımız için bu videoyu bu şekilde çekeceğiz. Bu aracımıza dört kapı, kapı ceplikleri, ön göğüs, orta konsül ve ön airventleri yaptık. Hemen size şöyle sönükken göstereyim. Gördüğünüz gibi sönükken hiçbir şey belli olmuyor. Bu Mercedes'lerde çok güzel duruyor yaptığımız işlemler. Şimdi yakıyorum. altmış dört renk touchpad'imizden kumanda edebiliyoruz. Parmağımızı böyle hafif oynattığımız zaman renklerin tonları arasında geziyor, dolaşıyor. Burada animasyon tuşumuz var. Animasyon tuşunu her bastığımızda farklı animasyonlar yanar. Buradan hızını az arttırıp azaltabilirsiniz. Direkt beyaz yakan tuşumuz var. Mesela gece giderken sıkıldınız, karanlıkta gitmek istiyorsunuz. Kırmızı tuşumuza bastığınızda bir daha yanmaz ta ki siz açana kadar. Açıkken gündüz olduğunda otomatik parklar söndüğünde araçla senkronize olarak ambiyans aydınlatmalar da söner. Airventlerimiz de bu şekilde. Tamamen bizim yaptığımız ambiyanslarla senkronize çalışmakta. Özel işlem yapmaktayız bu airventlere. Normalde bu airventler bu şekilde değil. Tamamen Kubilay'ın kardeşimin yaptığı işlemlerden sonra bizim iç ambiyanslarla senkronize olarak yanmaktadır. Şöyle arka kapıyı da göstereyim. Şu an koltuk arkalarına da yaptık. Şu anda Mercedes turuncusuna yakın bir renk bu. Bu şekilde ayak aydınlatmalar. Ve her zaman dediğimiz gibi videolarda gördüğünüz kadar bu, bu ışık yansıması çok yok mesela koltukta. Ama e, videoda e, fazla gözüküyor. Ama gerçek gözle baktığınızda bu kadar bir ışık yansıması, süzmesi yok. Bizi takip etmeye devam edin. Yeni araçlarla görüşmek üzere. İyi geceler, hoşça kalın.